Abi benim kollarım olacak.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ağaç tuzağı göstereceğim.
Aklı yok. <laughs>
İlk başta buradan kırmaya başlıyoruz. Buraya bir tane şalter. Bunun altına arkadaşlar dikkat edin. Bunun altına bir tane bundan. Bu şalteri koyduktan sonra kırmayın sakın.
Onun adı ne? Onun adı bundan mı?
Böyle arkadaşlar açıyoruz. Buraya şalteri koyuyoruz. Sonra yanlardan o şalteri kırmamak için böyle yapıyoruz, koyuyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar böyle. Ben birleştiriyorum genellikle bunları ama siz birleştirmeseniz de olur. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Böyle indirin bunu. Şöyle şuradan birleştirin.
Ben birleştirmeden
Evet. Şöyle arkadaşlar birleştirin.
İçine bir tane inek yerleştirelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle olacak. Kapatın yani, kum da lazım arkadaşlar. Gerekli malzemeler: kızıltaş, kızıltaş meşalesi, şalter, TNT, toprak. Arkadaşlar Game Mode 0'a geçelim. Durun bir.
Durun. Ne kadar
Et yapalım arkadaşlar. Et yiyelim. Et yapalım ve et yiyelim. Game Mode 0'a girelim.
canımızı fulleyelim. İnekler seni izliyor.
Fullenmedi ama yine de arkadaşlar yeter.
İnekler seni.
Bunları kazıyalım arkadaşlar.
İnekler seni izliyor.
Arkadaşlar bunu kazıyorsunuz. Direkt zaten bu çıkıyor.
Ama çıkamıyor.
Arkadaşlar siz çıkarana kadar zaten geberebilirsiniz.
Allah rahmet.
Arkadaşlar benden bu kadar ve görüşmek üzere. Bay bay.